Evet sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. İşte yeni bir yayınla yine sizlerleyiz. Ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün saat 11.30-12 sıraları evden indim. Biliyorsunuz dün şu kazmanın alt kısmını bellemiştim. Bugün de buraya da çıktım. Burayı belledim. Şimdi arkadaşlar benim fikrimi söylüyorum. Şimdi ben buraya oturak fasulye dikeceğim. Şimdi o kazmanın olduğu yerle yani kıyaslama yapıyorum. Orayı ayrı bir, ikisini ayrı bir oturak fasulye çeşidi alacağım. Dikeceğim. Sizin bu konuda fikirlerinizi almak istiyorum. Bana bu konuda fikir ve görüşlerinizi bildirirseniz seviniriz. Özellikle kadınlarımızdan destek bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bayağı çalıştık. Şimdi ne yapacağız? İşte arkadaşlar şimdi soruyorsunuz. Şimdi hep birlikte önce bir eve çıkıyoruz. Eve çıkacağım daha öncesi. Sonra İlyasköy pazarına gideceğim. Bir şeyler alacağım. Biraz fidan çeşidi falan alacağım. Ama önce para çekmem lazım. Yukarıya bankamatiğe gitmem lazım. Onu da söylüyorum. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle çalıştık. Arkadaşlar sabahleyin hava çok soğuktu. Dünden hava durumuna baktım, yağmurlu dedi hava ama çok şükür herhangi bir yağmur yok. Aynı dün gibi oldu. Cuma'dan sonra dün açmıştı. Bugün de öğleden namazdan sonra hava açtı. Evet görüyorsunuz. Bayağı da güzel kazdım. Şöyle hem gezelim hem sohbet edelim. Arkadaşlar şimdi biraz ara verelim dedim. Eve çıkıyorum. İlyasköy pazarına gitmeden önce biraz para çekelim. Eksiklerimizi alalım İlyasköy pazarından. Arkadaşlar böyle de bakın, dün söylemiştim. Pancaların dibini açtım. Şimdi alttan da açacağım. Temizlik yapacağım. Pancalar hem hava alsın hem de tohuma kaçtığı için de tohumlarını aşağı alacağız sonra. Bu sene tohumlarını alacağız. Aşağı bakın, tohumda olay şöyle arkadaşlar bakın. Bakın. Şimdi bunlar arkadaşlar bakın tohum. Bunlar içerisinde siyah olacaklar, birikecekler. Onları alacağız. Arkadaşlar şimdi orada fisil soğanlarım vardı. Onları bırakmıştım kendi haline. Yine bir 100 gram daha fisil soğan alayım mı diyorum. Oraya dikim diyorum. Arkadaşlar patates dikmeyeceğim. Patatesten bir randıman alamadım ama soğandan herhalde randıman alacağım. Şimdi dün konuşmuştum. Çileklerimiz çiçek açmaya başlamış. Hatta dökeni de gördük. Short videolar yaptım. Şimdi orada da bir çalışmamız olacak ama tabi zamanla. Şimdi bugün şimdilik böyle bir ara verelim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz bahçemizde. Arkadaşlar dediğim gibi dün de söylemiştim. Buraya şu kısma sebze falan dikeceğim. Domatestir, biberdir, efendime söyleyeyim kavun, karpuz. Kavun karpuzu şu arkaya açacağım. Kabağı da şu aşağı açacağım. Böyle dikeceğim onları da işte böyle yapacağım diye düşünüyorum ama geç kaldım galiba. Olsun, ben dikeyim de geç olsun. Kabak çiçeği de var arkadaşlar. Kabak çiçeği de sonra kabak çiçeği de dikerim. Olursa olur, olmazsa da hiç umurumda değil. Evet arkadaşlar şöyle Tekrar şöyle uzaktan çekelim bahçeyi, kazdığımız yerlere. Evet, soğanlarımızı da görüyorsunuz. Arkadaşlar şöyle uzaktan çekelim kazdığımız yerlere. Evet arkadaşlar. Şimdi ben önce bir eve çıkayım. Eve çıktıktan sonra da sonra yayımıza devam ederiz diye düşünüyorum. Arkadaşlar nasıl oluyor bilmiyorum ama güzel olacak. Dediğim gibi arkadaşlar ben şimdi oraya fasulye ekeceğim de bu konuda bana fikir ve görüşlerinizi yorumda yazarsanız seviniriz. Arkadaşlar tek tabancayım. Daha önce demiştim 2022'nin 5'inin 9'unda eşimi toprağa verdikten sonra kendimi böyle doğaya atıyorum. Daha önce biz bunları eşimle beraber yapıyorduk da eşim son zamanlarda dedi herif ben daha yapamıyorum. Yapacak da bir şey yok. O da öyle gitti. Allah rahmet eylesin. Şimdi biz tek başımıza burada oyalanıyoruz. Ama arkadaşlar yine iyi yaptım bakın. Şimdi oradan oraya kadar kazdım. Otlarını kenarından açtım. Daha sonra ot temizliği yapacağım da. Şimdi şöyle buraları da kazacağım. Şu araya da çangal fasulyeyle mısırı birleştireceğim. Mısır, yani fasulye mısıra sarsın. Şu kısma yapsam yeter. Şu kısma. O kadar yeter. Fazla yapmaya gerek yok. Diye düşünüyorum. Arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıda zebze dikeceğim. Böyle bir şekilde yapacağım. Yukarıya da ağaçlar. Yukarıya da iç bahçeye de biraz şey dikeceğim. Siz söyleyin. Nane. Pardon nane diyorum. Maydanoz tohumu alacağım. Bir de dereotu tohumu alacağım. Oraya dikeceğim onları. Yeni yapacağım. Buraya da böyle yapacağım arkadaşlar. Bakın nanelerimizi görüyorsunuz. Onları da bir budayacağız. Bir temizlik yapacağız. Makasla keseceğim onları. Küçük makas alayım da. Makasla keseyim aşağı onları da. Toplayayım. Yıkayayım. Durulayım. Kurulayım. Kurutayım. Çekeyim. Kime nasip olacak bu sene bilmiyorum. Bakacağız. Geçen senekilerine balzama vermiştim. O da aldı. Bizim kız evde verdi sağ olsun. Helal hoş olsun arkadaşlar. Ben ondan bir menfaat beklemiyorum. Ben yapıyorum. Aşağı yukarı 2 kavanoz vardı. Yaptım verdim. O da bunlar bize veriyor. Bizde sıkıntı yok arkadaşlar. Biz onun için şey beklemiyoruz. Bir menfaat beklemiyoruz. Onu da söylüyoruz. Yani veririz alırız. Bizde o sıkıntı yok. Arkadaşlar bakın pancarların dibine kazdım. Bak ne güzel oldu, gördünüz değil mi? Evet arkadaşlar şimdilik size bahçemden böyle bir görüntü verdim. Şimdi bir ara verelim. Şunları toplayayım ben. Sonra devam ederiz. Eve giderken de bir yan devam ederiz. Şimdilik bir ara verelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bahçeye veda diyoruz. Malzemelerimizi yerine koyduk oraya. Araba götürmedim arkadaşlar. Şimdi oturağım, belim ve eldivenimi oraya bıraktım. Allah izin verirse vakit bulursak bugün yine gelip devam edeceğiz. Şimdilik bahçemize veda edelim. Bir eve çıkalım. Eksilerimizi alacağız arkadaşlar. Böyle göstereyim size tekrar tekrar. Evet, çok güzel oldu. Dediğim gibi arkadaşlar bu konuda buraya tohum ekeceğim. Fasulye, oturak fasulye dikeceğim buraya. Bu konuda görüş ve fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız seviniriz. Özellikle kadınlarımızdan destek bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün İlyasköy pazarına gideceğiz. Önce bankamattan para çekeceğiz arkadaşlar. Niye para çekeceğiz? Ödemelerimiz var arkadaşlar. Ödemelerimiz var. Bugün biraz ödemelerimiz var. Onlara yapacağız. Arkadaşlar dün burayı belediyenin tırpancısı tırpan attı. Bakın ne kadar şeyli adam. Pancarı burada gördü. Pancara bir zarar vermeden budamayı, yani yerleri çimlemi kesti. Ona da teşekkür ettik. Allah razı olsun. Belediyede böyle duyarlı insan da var demek ki. Şimdi arkadaşlar biz burayı bahçeyi yapacağız. Allah izin verirse sonra devam edeceğiz. Şimdi arabanın yanına doğru gidelim. Oradan bir eve çıkacağız arkadaşlar. Tekrar gelirsek bahçemize devam edeceğiz. Evet. Arabanın da kapını açık bıraktık. Önce bir eve çıkacağız arkadaşlar. Sonra ara vereceğiz. Tekrar çıkarken bir yayın açacağız. Arkadaşlar bunların hepsini birleştireceğiz akşama. Çünkü kamerada şarj olayı var ya. Belki öbür bataryayı takabilirim. Onu da söyleyeyim size. Arkadaşlar bidon var elimde. Bidonları da biriktiriyorum. Köye götürüyorum balzama. Onlar da orada kullanıyorlar. Kendi kullanıyor. Komşusuna veriyor. Orada süt müt getiriyorlar, götürüyorlar. Hatta bana da süt verdi. Ben almadım. Çocuklar dediler ki biz köy sütü kullanmıyoruz. Market sütü kullanıyoruz. Ben de kullanmıyorum aşağı. Ben de İstanbul'dayken Ümraniye'deki ineklerim vardı. Kendi ineğimin sütünü içmiyordum. Yani yalan yok. Hep market sütü alıyorduk. Aslında içmemiz gerekiyor ama içemiyorduk yani, içemiyorduk. Ya da onun da bir şekilde nedenleri var. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi biz dedik balzama, o sütleri sen Hanife balzama ver. O da öyle yaptı. Geçen köye gittim. O sütleri bana verdi.
Ben de Emrah'la beraber gittim. Annesine teslim ettim. Baldızım oluyor. Emrah'ın anası benim baldızım oluyor. Emrah da yeğenim oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar burada bidona biriktiriyorum. Geçen burada bayağı bidon vardı. Şimdi Mescid'de bir komşumuz var. Sağ olsun. Dedi ki bidonları sormadan almış. Aslında kızdım da sonra da yumuşadım başka. Dedim abi sormadan niye alıyorsun gibisine falan. Ben sana baktım da göremedim de falan da filan. Ne siktir be. Ben istesem bulursun dedim içimden. Neyse arkadaşlar onu da geçtim. Şimdi şöyle iç bahçedeki şeyimi de size bir göstereyim şimdi arkadaşlar. Burada sıkıntı büyük. Şöyle yapacağım arkadaşlar yine. Bilmiyorum, sizin fikriniz de önemli. Arkadaşlar burada pancarlarım yine tohuma kaçmış. Bunları kurcalamıyorum. Arkadaşlar burada nanelerim var. Buradaki nanelerime dokunmayacağım. Komşular alsın. Onlara dokunmayacağım. Komşular faydalansın diyeceğim. Şimdi arkadaşlar burada benim şöyle bir sıkıntı var. Buraya fazla bir şey ekmeyeceğim ama yine fidan alıp dikeceğim. Arkadaşlar şimdi buradan maydanozlarım vardı. Burayı belliyim diyorum. Tekrar maydanoz dikeyim diyorum. Yine aynı yere dikeceğim. Burada çünkü buraya maydanoz burayı seviyor. Oraya maydanoz dikeceğim. Arkadaşlar bu araya da diyorum. Bu araya da diyorum. Komple dereotu dikeyim diyorum. Çünkü oraya da onları da sınır yaptım. Buraya da dereotu dikeyim diyorum. Burayı temizleyeyim. Şöyle şu arayı böyle dereotu yapayım. Mantıklı değil mi? Mantıklı değil mi? Dereotunu buraya alayım. Buralara da bir araya ikişer tane biber, patlıcan falan filan dikerim diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bu konuda da fikirleriniz önemli bizim arkadaşlar. Şimdi önemli. Evet arkadaşlar görüyorsunuz çekiyorum. Biraz uzun tutuyorum. Aa, dün şeyim buraya düşmüş. Ana bak. Arkadaşlar bu benim topumdu. Bu benim stres topum. Daha iyisi vardı. Onu da baldızıma verdim. Bu topumu arkadaşlar ben seviyorum. Cebimde düşürmüşüm ben onu. Tekrar cebime koyayım. Kaybolmasın. Arkadaşlar mescidin önündeyiz. Evet görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bir ara vereceğiz. Sonra yerimize devam ederiz. Bunları birleştireceğim akşam arkadaşlar. Arabanın yanına gideyim. Bilemem, belki İlyasköy pazarına çekim yaparım. Belki yapmam. Yapamam. Belli de değil arkadaşlar. Ama etrafı çekerim size biraz. Görüntü alırım etraftan. Şimdi arabanın yanına geldim arkadaşlar. Üstümüzü giyineceğiz. Hadi şimdilik Allah'a ısmarladık diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet arkadaşlar, Samsun'dan hayırlı akşamlar diliyoruz. Bugünkü videolarımızda Bayağı uzun oldu ama olsun. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bugün bahçemizdeyiz. Yine akşam vakti. Niye geldik bahçemize? Dediğim gibi arkadaşlar bugün İlyasköy pazarına gittim. Biraz tohum aldım. Ne tohum aldım? Fasulye aldım 40 günlük. Sırık fasulye tohumu aldım. Mısır tohumu aldım. Süt mısır tohumu aldım. İki çeşit oturak fasulye tohumu aldım. Şimdi o gördüğünüz kazdığım yere oturak fasulye dikeceğim. Onun alt kısmına da mısırla, süt mısırla sırık fasulyesini dikeceğim. Allah izin verirse. Evet arkadaşlar bugün de ne yaptım? Bahçeye indim. Buraları temizledim bakın. Burayı işi bitirdim. Şimdi arkadaşlar burayı da kazacağım, belleyeceğim. Buraya da Allah izin verirse domates, biber falan dikeceğim, patlıcan falan. Belki dış bahçeye dikmem. Çünkü buraya dikebilirim. Onu da yerini hazırlayacağım. Şimdi bunun kaba otlarını aldım, temizledim. Sadece şey kaldı. Temizlenmesi kaldı. Evet arkadaşlar burayı da evet yaptığımızda görün yani. Arkadaşlar bugün bayağı çalıştım yine akşamüstü. Bahçeye geldim, evde durmadım. Çocuklar da evde yoklar. Arkadaşlar şimdi buraya geldim. Bakın burada. Arkadaşlar şimdi şu arada gördüğünüz arada belirledim. Kazdım, tesviyesini yaptım, düzelttim. Bu arada maydanoz var. Evet. Maydanozu bu arada diktim. Çok da güzel oldu. Arkadaşlar şimdi benim eski belim vardı. Onu aldım. Eski belim de bu ağaçta görüyorsunuz. Şu. Bir de benim burada fındık bıçağım var. Küçük el bıçağım var ve çapa aletim var. Onları aldım. Şimdi arkadaşlar bu araya da dereotunu koydum. Bu dereotu bana yeter bu kadar. Fazla da yapmak istemedim. Şimdi arkadaşlar dereotuna maydanozu yan yana getirdim. Allah izin verirse bunlar tutarsa burada 8-10 haneye yeter. Çünkü yani bu çok tutar. Maydanozu da biraz fazla döktüm. Fazla aldım olsun. Fazlasından zarar gelmez. Azından zarar gelir arkadaşlar. Onu da yaptık. Şöyle evet. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Yaptık yani. Şimdi arkadaşlar. Hocam hayırlı akşamlar.
Neredesin hiç görünmüyor.
Evet arkadaşlar şimdi yaptık. Arkadaşlar ayağıma çamur oldu. Çamur olduğu için de yapalım dedik.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yaptık. Dereotunu da falan yaptık. Evet. Belki kısa bir yayın olacak ama olsun. Şöyle. Arkadaşlar şimdi komşum buraya fidan getirmişti. Fidanları da korumaya aldım. Birer tane şey yaptım. Birer tane bizim çubuklardan diktim. Çünkü buradaki komşum dikkat etmez. Korumak için yaptım. Şimdi arkadaşlar burada da var. Evet, buraya da korumaya aldım bunu. Sağ olsun komşum dikmiş şunu Fatih Bey. Fatih Bey, fındığı gördün mü? Fındığı gördün mü? Ne dikiyor şimdi?
Ya birisi fidan istedi benden de.
He.
Hastanesinde müdür bu da.
Ha, çam fidanı o.
Çam, bu da mazı.
Mazı ha.
Nerede?
Fındık da güzel oldu.
Yanında cenazedeyim dedi. Yarın alırım dedi. Ben daha böyle arabada böcek möcek sarıyorum.
Ha. Ha, hasar, evet doğru. Evet arkadaşlar, fındık da var. Burada komşumuz da bir arkadaşına emanet getirmiş. Onlar şey yapıyor. Arkadaşlar fındıklar bu sene iyi oldu. Onları da çekim tekrar edelim. Evet arkadaşlar, fındığımızı da görüyorsunuz. Bunu komşumuz dikti, yönetici. Geçen sene bayağı verdi bu da çökler. Burada Kur'an çökler yediler bunu, aldılar kopardılar. Çamlar var iki tane. Çamları ben budadım. Dediler çam işe yaramaz, söküp atalım. Atmayın sakın çam dedim. Çam dedim bunun gölgesi eder dedim.
Ya canım gölge olur.
He, onun dedim atmayın dedim. Yarın bugün dedim gölge yeri bulamazsınız dedim. Ararsınız bulamazsınız. Evet arkadaşlar, bayağı uzun tutuyorum ki size. Erik ağacımızda görüyorsunuz. Evet. Arkadaşlar lahanalarımız hep tohuma kaçtı. Onlar tohum yapacaklar. O yüzden de böyle bir çekelemedik. Evet. Arkadaşlar şimdilik ben size bugünlük son vereyim bu yayınıma. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bay bay.